Yazamıyorum seni. Sana yazıyorum da seni yazamıyorum. Bu aralar tutmuyor elim kalem. İçimden geçmiyor hiçbir kelam. İki cümle gelmiyor bir araya. Keyfimin üzerine yanmıyor bir sigara. Kahvaltılarımın saatlerini kaçırıyorum evde. Annemin yüzü düşüyor ara sıra. Değiştiremiyorum üzerimi çoğu zaman. Aynı üstlerle yatıp kalkmaya başladım yine. Seviyor gibiyim. Yani aşık gibiyim. Aptallaşan halimi böyle kandırıyorum. Üzgünüm. Bir itirafım var bu akşam. Seni sevmeyi seviyorum. Seni sevmiyorum artık. Ben sevmeyi seviyorum. Seni dahil etmiyorum artık. Şiirimin en güzel yeri son mısrası. Sıkışmış çekmecemin en kuytu köşesine. Yırtılmışsın, eskimişsin. Okunmaz bir haldesin. Tıpkı bu parça gibi sen de sevilip bu koskoca kağıda dahil edilmeyecek gibisin. Varsın yarım kalsın şiir. Buraya kadarı güzel. Kaşlarım çatık sanırım. Yüzüm buruşmuş bir halde. Eskimiş resimler gibi. Resim dedim de aklıma geldi. Bu dünyada, bu hayatta değişmeyen tek şey resimler. Olduğu gibiler. Hep ilk halindeler. Kaçı buruştu kollarımın arasında, sarılmışım haliyle. Zamanla sıradanlaştı özlem vaktiyle. İlk başlarda üşüdüğün soğuk durmadan esince üşümüyorsun bir saatten sonra. Bu da tıpkı böyle.
Kemiklerimde bir ağrı. Parmak uçlarımda hafif bir kirlilik. Göz ucumda bir acı. Sakallarımda ince bir koku. Yalnızlaştığımdan beri hayatımda bir melodi. Ne yapayım? Yazamıyorum artık seni. Yazılacak ne kaldı ki? Halim anlatıyor her şeyi. Çalsın bir müzik ve gözünün önünde durayım. Anlatırım tepeden tırnağa duruşumla. Yaptığın her yanlışta nasıl doğrulduğumu, kimliğimdeki maviyi gökyüzü gibi yaşadığımı, çayı bırakıp kahve içtiğimi, sırtımdan bıçaklayana dönüp gülümsediğimi. <laughs> Aynen böyle. En güzel de beni aldatana yazdığımı. Neyse. Sen de bir gün seversin. Sözün geçmez kendine. Yoğun, aralıksız ve sımsıkı seviyorum seni. Özür dilerim. Sevmiyorum seni. Ben sevmeyi seviyorum. Evet, ben sevmeyi seviyorum. Seni değil. İçimden geçti ve yazdım. Bugün değil, ben bayağıdır söyleyecektim belki de. Söyleyemiyordum yani, ya da buna benzer bir şey. Evet, ben seviyorum. Ama sevmeyi. Unutmak nedir? Unutuyorum. Güzel şeyler. Ve en güzeli gülümsüyorum her şeye. Beni dinleyen veya gören, bana bakan insan, gözlerime iyi bak. Her ağır acıdan mutlu bir adam doğar. Kadın da olabilirsin, adam olmak için hiçbir şey fark etmez. Bazıları var, onlara çıkıp demek istiyorum aslında, kadınsın ama adamsın gözümde diye. Adamlık çok ayrı bir şey. O yüzden şu an ne acı yaşıyorsanız yaşayın.
Gün gelip yaşadığınız acıyı sevineceksiniz. Çünkü gerçekten her acıdan bir adam doğar. Her acı hayata güzel bakmanızı sağlar. Bu dakikadan sonra gülümsemeniz dileğiyle. Ben saat kaç olursa olsun içimden geçeni her zaman söylemeye varım. Mutlu olun. Sevmekten asla vazgeçmeyin. Sevin ama sevmeyi sevin. Şahısları değil. Bu hayatta şahıslar gider ama sevmek duygusu hep kalır. Hak etsin, hak etmesin. Hiç önemli değil. Bir de yüzünüzden <laughs> bu gülümsemeyi hiçbir zaman bana eşlik ederek eksik etmeyin. Şu dakikasından videonun sonuna kadar gülümseyin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.